Bu tarifi denemeden yeni yıla girmeyin. Sizlerle beraber bu yıl tam ölçülü ve lezzeti yerinde baston kurabiye yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oda sıcaklığına gelmiş olan 125 gram tereyağı veya margarinimizi derin bir kasemizin içerisine alalım ve ardından bir su bardağı pudra şekerini üzerine ekleyelim. Spatula yardımıyla pudra şekeri ve margarini güzelce karıştıralım. Ardından kasemize bir yumurta, bir paket vanilya ekleyelim. Bir bardak unu da ekledikten sonra spatula yardımıyla bütün malzemeleri karıştıralım. Artık unu kontrollü bir şekilde ekleyerek yavaş yavaş hamurun şeklini vermeye başlayalım. Şeklini vermiş olduğumuz hamurun yumuşaklığını size şöyle bir göstermek istiyorum. Şimdi hamurumuzu göz kararı bir şekilde ikiye bölüp ve bir parçasını bu kasemizin içerisinde bırakalım. Kasemizin içerisindeki hamur parçasını biraz yaydırdıktan sonra üzerine 1,5 yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekleyelim ve ardından hamuru yoğurmaya devam edelim. Elimizde görmüş olduğunuz üzere iki çeşit hamurumuz oldu. Şimdi bu hamurları bir hamur ayırıcı yardımıyla dörde bölelim. Dörde böldüğümüz parçalardan birer tane alalım ve ardından diğer kısımlarını ayıralım. Ayırdığımız her iki parçayı da elimizle yuvarlayalım. Mümkün olduğunca aynı büyüklükte ve kalınlıkta olmasına dikkat edelim. İki parçayı yan yana getirelim. Kalınlıklarının ve uzunluklarının eşit olduğuna emin olduktan sonra kıvırarak yuvarlamaya tekrardan devam edelim. Hamurumuzu istediğimiz inceliğe gelinceye kadar güzelce yuvarladık. Şimdi aynı videoda göstermiş olduğum gibi hamurumuza, kurabiyelerimize baston şeklini verelim. Kurabiyelerimizi yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsisine dizelim.
Kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış 180 derece fırında en az 15 dakika kadar pişirelim. İlk sıcağı geçen kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpelim. Ve ardından kurabiyelerimizi servis kasemize alalım. Lezzetiyle ve o muhteşem görüntüsüyle artık yılbaşı kurabiyelerimiz hazır. Eğer sizler de yılbaşı kurabiyesi yapmak istiyorsanız ve bu videoya denk geldiyseniz kesinlikle bu tarifi denemelisiniz. Denedikten sonra yorumlarda lezzetini benimle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu izleyen herkesin yeni yılının çok güzel geçmesini diliyorum. Tekrardan güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.